Kraliçem, sana harika bir teklifim var. Bir gecelik konser için İzmir'e gidiyoruz. Baş başa kalırız.
Vallahi Dursuncuğum, biliyorsun ben sözlüyüm. Bilmem Şehmus izin verir mi?
Ama Şabaniye, onu çanta gibi her yere taşıyacak mısın hayatım? Üstelik bir gecede on milyon lira.
Şabaniye, sultanım. Sana layık değil ama.
Ah ne zahmet. Bak Dursun Bey'in enteresan bir teklifi var. Bir İzmir turnesine gidelim diyor. Ne dersin?
Harika olur derim. Baş başa kalırız.
İmkansız, sen gelemezsin.
Nedenmiş o?
Çünkü Şabaniye Hanım namusuna, iffetine çok düşkündür. Bir başına seninle İzmirlere falan gelemez.
Teessüf ederim sana Şehmus. Unuttun mu? Yanımda bir kadın olmadan nasıl gelebilirim?
Özür dilerim canım. Peki anneni alalım.
Aa, anamı karıştırma. Şekerim, başka bir çare bul.